Sıpaya bak sıpaya. Konvoya katıldı vallahi. Geliyor bizimle. Ley.
Ta öbür mahalleden eşek geliyor, görüyorsunuz. Evet, konvoya ta gelin elinden başladı. Eşek şu an konvoya takıldı. Evet. Tam gelin oğlan evinden başladı. Gelin almaya eşek de geliyor. Görüyorsunuz. Şu an konvoyu bıraktım, eşeği çekiyorum. <laughs> Evet. Yılın olayı. Eşek de geliyor. Eşeği ürkütmeyin. Bak başlayan şeyimiz. Evet. Yapma gari ya. Şunu yapma ya. Evet, eşek de e, e, bahşişini almaya gidiyor. Evet. Mustafa abi, eşeğe de ver bahşişini. Vay spam, spa gidiyor vallahi, spayı kaçırdık.
Oğlum bu adam bir şey yapıyor, bu olur mu ya? Hey benim Allah'ım ya.
Evet spam gel bakayım. Spam gel. İba. Yavaş, yavaş abi, yavaş. Yavaş, spa geliyor, yavaş. Spa'ya öncelik, spa'ya öncelik. Abi yavaş. Evet, spamımız da konvoya katıldı. Görüyorsunuz. Bu olay Kütahya Altıntaş ilçesinde gerçekleşiyor. Spamız da konvoya katıldı.
Ay dörde gidiyor abi.
Vallahi bak ta oğlan evinden başladı. Ta buraya kadar geldi. Vallahi konvoyu bıraktım, eşeği çekiyorum ha. <laughs>
Harika Hacer abi.
Toki de abi.
Evet, yılın haberi.
Abi Toki de Toki de.
Bir dakika abi, bir dakika. Gel. Bas abi, bas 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 bas.
Otuz Toki.
Vallahi o da geliyor. Hey. Hay maşallah, hay maşallah.
Sen dikkat et abi. Şimdi şimdi.
Böyle e, gelin almaya giderken bizi hiçbir şekilde bırakmadı.
Başladı. Gelin almaya eşekle geliyor. Görüyorsunuz.
Hala gördüğünüz gibi eşek devam ediyor.
Şu an konvoyu bıraktım, eşeği çekiyorum.
Görüyorsunuz yani gördüğünüz gibi konvoyu bıraktım. Eşeğe odaklandım. Yani öyle bir koşuşu var, öyle bir e, şeysi var ki bana bir heyecan verdi. Yani bu mutluluğu bana yaşattı.
Evet. Yılın olayı.
Vallahi gerçekten de yılın olayı.
Eşek de geliyor.
İlk defa başıma böyle bir olay geldi.
Eşeğimiz tutmayın.
O ya oğlum Ramazan'la birlikte Türkiye'nin her yerini geziyoruz.
Aç, aç da şeyimiz.
Kamera çekmeye gidiyoruz. Ama ilk defa böyle bir olayla karşılaştım.
Evet.
Görüyorsunuz vallahi e, ne bileyim ben, anlatması bir e, sanki heyecan veriyor bana.
Yapma gari ya. Şunu yapma ya.
Çok güzel.
Evet, eşek de e, bahşişini almaya gidiyor.
Duygulandım. Ha bak bir de e, sanki burada e, e, nasıl diyeyim size, e, sanki bahşiş almaya gidiyormuş gibi oldu.
Evet. Mustafa Bey, eşeğe de bahşişini.
Yani ne bileyim ben, ta kız evine kadar geldi.
Hay sıpam yavaş. Allah sıpayı kaçırdık.
Bizi takip etti. Yani nasıl ya, ilk defa böyle bir olayla karşılaştım.
Evet sıpam gel bakayım.
Yani yani izleyince de bana hak vereceksiniz.
Sıpam gel.
Kesinlikle ve kesinlikle bizi yalnız bırakmadı.
Sıpa. Yavaş. Yavaş. Yavaş geliyor.
Sürekli devam etti.
Yavaş.
Yani ta kız evine kadar ilk defa bu olayla karşılaşıyorum.
Sıpaya verdik, sıpaya verdik.
on yedi yıllık kameramanım.
Abi yavaş.
Kütahya'da e, gördüğünüz gibi Altıntaş'ta mucizevi bir olay gerçekleşti. Görüyorsunuz. Şu an eşek hala bizle birlikte geliyor. Vallahi ne, ne bileyim ben, e, gerçekten çok duygulandım.
Evet, sıpamız da konvoya katıldı.
Evet, görüyorsunuz hala bizi devam ediyor.
Görüyorsunuz.
<laughs>
Bu olay Kütahya Altıntaş ilçesinde gerçekleşiyor.
Evet.
Sıpamız da konvoya katıldı.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir olay. Yani gerçekten sevindim.
Dörde gidiyor abi.
Yani bu olayı çekmek bana nasip oldu.
Vallahi bak ta oğlan evinden başladı.
<laughs>
Tam oraya kadar geldi.
Evet. Hala bak bir de burada e, görüyorsunuz valla hızlanıyor. Öyle bir hızlanıyor ki yani bizi bırakmadı. Hala devam ediyor.
Vallahi konvoyu bıraktım, eşeği çekiyorum ha.
Aşağı yukarı iki kilometre gibi bir yerden e, başladık düğün konvoyunu çekmeye.
Abi Hacer abi.
Ve iki kilometre boyunca hiçbir şekilde bizi bırakmadı.